Yeni sağlık yönetmeliği dün yayınlandı. Bu gelişmeyi de ilk kez benden duyun istedim. Artık yurt içindeki sağlık kuruluşlarının Instagram'da hastalarının öncesi sonrası görsellerini paylaşması serbest. Ama bazı kurallar var, anlatıyorum. Operasyon geçiren hastanın rızasını aldıktan sonra operasyon öncesi ve sonrası görsel ya da videosunu sosyal medyada paylaşabiliyorsun. Ama hastanın bu gönderiye yorum yapması, sağlık kuruluşuna teşekkür etmesi veya yönlendirmesi yasak. Bu gönderinin yoruma, beğeniye, paylaşıma kapalı olması gerekiyor. Hastaya da paylaşımı yapılacak görselin önceden gösterilmesi zorunlu. Diyelim ki hasta rızasını verdi, sen de paylaşımı yaptın. Hasta sonradan vazgeçerse ve bunu sana bildirdiğinde paylaşımı hızlı bir şekilde kaldırman gerekiyor. Hastanın rızasını almak için indirim yapılması, hediye verilmesi gibi durumlar tamamen yasak. Öncesi sonrası görseline filtre eklemek, görseli editlemek, makyaj yapmak tamamen yasak. Tıbbi müdahalenin görüntüsünün paylaşılması yasak. Sadece operasyon öncesi ve operasyon sonrasının görüntüsünü paylaşabiliyorsunuz. Vücudun mahrem bölgelerinin paylaşılması yasak. Bu paylaşımların sponsorlu olarak reklam verilmesi yasak, sadece paylaşabiliyorsun. Paylaşımın altına şu cümleyi yazmak zorundasın. Her cerrahi veya girişimsel işlemde sonuçlar kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. İşlem öncesinde hekiminizden detaylı görüş almanız önerilir. Bunu paylaşımın altına yazacaksın. Ve son olarak paylaşımın altına operasyonun gerçekleştirildiği tarihi ve fotoğrafların çekildiği tarihleri ayrı ayrı yazmak zorundasın. Bu arada yeni yönetmeliği Instagram kanalımda paylaştım. Kanala katılarak yönetmeliği okuyabilirsin. Bu videoyu doktorlara, sağlık kuruluşlarına, sosyal medya uzmanlarına gönderin, ceza yemeyin, gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın.